Diğer videomda Emirhan CTNV'yi soracaktım ama sormayı unutmuşum. Tekrar oynaya basıp soracağız. Evet. Emirhan CTNV'nin videoları da var. Onları da izleyebilirsiniz. Hayır. Dur dur, araba kullanmaktım bu. Hayır. Hatta maç yaşamak mı? Evet. Bilmeyecek herkesin. Futbolla alakası var mı? Hayır. Şarkısı var mı? Hayır. Hatta oyun videosu çekiyor mu diye. Çok küfür eder mi? Hayır. Hatta oyun videosu çekiyor mu? Evet. <laughs> VR'yi soracağım. Kaiser'in ilgisi var mı? Hayır. Hadi. Bu sence mi? Hayır. Bilmiyorum. Belki o Galatasaray'da. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Karakterin kadın mı? Hayır. Hayır. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin olsa silahı var mı? Hayır. Evet. Hayır. Sevgilisi mi? Hayır. Her sevgilisi yok. Hayır. Ne demek hayır? Ne demek kadın mı? Hayır. Hazır video çeken yoksa? Emirhan CTNV'de yok gösterme. Roblox'la ilgisi var mı? Hayır. PUBG oyuncusu mu? Hayır. Hatta bir YouTuber mı? Evet. Hatta siyah saçlı mı? Evet. Ne saçı uzun mu? Yok. Ne saçı adı iri mi tanıyor? Hayır. Hayır. Evet. Kılıç kullanıyor. Hayır. Hayır. Arkadaşlar isterseniz hemen CTNV'yi gösterebilirim. Bu arka planda oynasın. Hayır. Devam edelim mi? Hayır. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Bu arada size yüzümü göstermememin nedeni öyle. Tanımayın beni. Ama isterseniz gösterebilirim bir videomda. Arkadaşlar çaktırmayın. Ablam ve annem öyle diyor. Ama göstereceğim ben size.
Hangi oyunu oynasak? Arkadaşlar bu sefer size dediğim Happy Mod uygulaması. İşte ilk videomda dediğim uygulama bu. Happy Mod. Dur, reklam çıktı arkadaşlar. Skip'e basmalıyım. Kendisi gidiyor Allah'tan. Bakın bu Brawl Stars hilesi. Burada bütün hileli oyunları yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bak GTA oyunları da var. Böyle Among Us da var. GTA ve Among Us'un ne ilgisi var ki ya? Neyse, burada oyunlar yükleyip oynayabiliyorsunuz. Ama mesela size Brawl Stars'ın hilelisi var. Yok ya. Brawl Stars normal oynuyorsanız onu silip bu Unlimited Money'i yükleyin. Bu diğerleri hepsi olmuyor. Roblox'un da var ama bizde Roblox'taki hemen şu en aşağılarındakini bir tanesini yüklemeniz lazım çünkü çok güzel. Bakın en aşağı. Hadi loading diyor bir de. <coughs> Neyse arkadaşlar, ben sizin için en aşağılara gidiyorum. The end bitti yani. Bu değil, bu değil, bu. Bunu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Bu. Bakın bu. Ama ben bunu yükledim, açtım ama bizde internet olmadığı için şu anlık oynayamıyorum. Hatta göstereyim. Bakın. İnternet bağlantısı yok. Maalesef oynayamıyorum diyecektim de açılıyor. Açılıyordur bir dakika. Açılıyor musun? Yoksa açılmıyor mu ya? Üf, neyse çıkayım. Açılmıyor zaten. Sizin için bir tane şey oynayabilirim, oyun. Mesela o da bu olabilir. Bunu hiç görmeyenler bu oyunu yüklemek çok zor. İsmini yazıyorsunuz ama sadece sahteleri çıkıyor. Ama ben Happy Mod'dan bunu yükledim ama bir de hilesiz. Hilesizini yükledim arkadaşlar. Açılmıyor. Dokununca açılıyor. Bunlar internet olmadığı için siz demiştim internet yok diye. Bu da çalışmıyor. Aa bak şimdi internet geldi. O zaman bunu oynayabilirim.
Ha, kimse yok. Çıkmam. Çıkmam lazım. Nereden çıkıyor? Nereden çıkıyor oğlum? Heh. Buradan. Ya da buradan da çıkacağım. Çıkma yok mu abi? Şimdi biz bunu oynayalım. Hop. Bakın. Bir şeyler alabiliriz tabletten. Başladı oyunumuz şu an. Biz ne yapacağız? He. Ben bu yazıyı bilmiyorum. İngilizce bilmiyorum çünkü. Kullanalım. Baby. Baby. Şu an gitmem gereken yer burası. Exit. Exit. Tamam. Bir de bu Samsung herhalde yazıyor ya. Attım. Gitarı attım. Tablet. Koşalım. Video çekmek ne kadar zor ya. Burası başka yerdi. Burasıydı. Ayı çağırıp o beni öldürsün, videoyu bitireceğim. Maalesef çok uzun oldu. 7 saniye falan oldu. Şarjım da 16, şarjım bitmek üzere. O yüzden bu oyunda kaybedip, zaten bu oyunda amacımız kaybetmek. Ama bize karşı bir arkadaşım olmamız lazım. Eğer iki kişilik oynamak istiyorsanız bu oyunda bir arkadaşınızı çağırıp bu oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Atlayamıyor. Hadi. Atlasana. Atla. Atladı. Bu şeyle tamam. Bak şarjım 15 oldu, o yüzden hemen ayıyı çağırıp şey yapacağım. Şuradan geliyor zaten. Gel beni acımasızca ağzıma sıç. Gel gel. Hileli olduğu için gelmiyor. Gelemiyor. Biz öldürüyoruz.
Aferin arabalar. Ancak bizi arabalar öldürebilir ve öldük. Videoyu burada bitiriyorum. Umarım abone olmuşsunuzdur. Görüşürüz ve